Evet sevgili arkadaşlar, bugün çok güzel bir kutu açılışıyla karşınızdayız. Önümüzde Philips'in Shake and Take isimli çok güzel bir, artık ne denir buna, shaker'ı var. bin dört yüz watt gücünde, yaklaşık iki litre kapasiteli, şöyle iki tane bardağı var. Ee, otuz beş bin neydi bu? Devirde çalışıyor. Buz kırma özelliği falan var. Şöyle hemen açacağım. Gerçekten çok kuvvetli bir alet. Şöyle buradan açılıyordur diye düşündüm. Yanlış mı düşündüm acaba? Şurasında şey yapalım. Kutumuzu açıverelim. Evet. Şöyle bir adet kılavuzlar falan çıktı. Şöyle ürün burada görünüyor. Kenarıya aldık onları. Burada şöyle spatulası var. Bir adet. Bu spatula içini temizlemek için kullanılıyor diye düşünüyorum. Ben de bilmiyorum şu an. Yorum yapıyorum sadece ama. Şöyle hemen
Birazcık sesini yükselt bence.
şöyle hemen kutuyu açmaya devam ediyoruz. Kapağı çıktı yukarıdan. Oba, şöyle mikserin asıl baba kısmı geldi. Şöyle, o bildiğin cam bu ya. Sesi duyuyor musunuz bilmiyorum ama bildiğin cam yani. Ve içindeki bıçaklar da paslanmaz çelik ve aynı zamanda çıkarılabiliyor. Şurayı söküyorsunuz. Şu tarafı. Bıçakları çıkarıp, çıkarıp hepsini makinede yıkayabiliyorsunuz. Böyle güzel. Şöyle kapasitesi de yazıyor. bin sekiz yüz mililitre kadar maksimum seviyesi. Bunu da kenara koyuyorum. Daha sonra şuradan bir şey daha çıktı. Bu da mikserin o küçük e, gözü. Hani şurayı üstünü kapatırsınız. Oradan küçük parçaları atarsınız, meyveleri filan. Ve mikserin bir bardağı burası.
Hmm, netledim.
Bir bardağı bu. Şöyle görüyorsunuz.
Yakınlaştıralım mı?
Tabii ki. Şöyle.
Şöyle şuradan
İyi alıyormuş.
böyle açıyorsunuz. Diye açıyorsunuz.
Ha şey iyi.
Dur.
Kapağı iyi.
Şöyle.
Tamam.
Şurada da şöyle tutacağı var. Çantanıza falan asarsınız. Şöyle güzel. Çok güzel bir bardak. İkincisi de burada. Bunu tekrar açmıyorum. Birebir aynısı.
Ya boyutları da aynıymış.
Tabii tabii. Şöyle kalan kısımdan kalan kısımdan motorun olduğu parçayı çıkartıyoruz. Ve kutuda başka bir şey kalmadı. Kutuyu aşağı aldık. Şöyle içerisindeki tüm parçalar bunlar. Şuralarda bir şey yok. Bunları boşalttım.
Projeksiyon.
Şöyle görüyorsunuz kademelerini, ayarlarını.
Ay.
Şu buz kırma özelliği. Ee, bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bu da smoothie özelliği sanırım. Böyle söylüyordu. üç moddan diğer ikisi böyle. Bu da sanırım pürüzsüz bir kıvamda e, karıştırıyor mu ne öyle bir şey. Bu modeli Pro Blender altı üç D, üç D dediği üç D karıştırma özelliği varmış.
Bir saniye. Hı.
Yani şu içerisinde gördüğünüz e, bıçaklar hem yatayda hareket yapıyor hem dikeyde. Yani üç eksende çalışıyor şu bıçaklar. O yüzden e, üç D demişler. Tabi bunu bunun üstüne koyup artık kilitleyip sabitleyip,
Hemen buz kıralım.
yani bu saatte sıkıntı olabilir de
<laughs> Çok ses çıkıyor mudur ki?
ben bunu şu an oturtmayı da beceremedim. Şey yapmak da istemiyorum. Heh, oturdu. Tamam.
Oturmadı.
Oturdu böyle.
Bu oturmamış bir tane.
Oturmamış. Neyse sallıyorum. <laughs> Şöyle kapağını da kapatalım. Tamamen bir gö- görsel yapalım. Şöyle. Şu kapakların kenarlarında ekstra conta var bu arada. Kesinlikle sızdırmaz.
Ama bay şey bir tane <laughs> çıkartıp bence tak.
Tamam.
Çünkü tam oturmadığı için.
Haklısın. Şöyle takıyorsunuz. Vakumluyor bildiğin.
Şeyi bayağı iyiymiş aynen.
Ya bu zaten zor takılıyor. Aynen, küçük parçası burası. Buradan aynı zamanda şey de yapabilirsiniz dediğim gibi. Böyle çıkarsın.
Ekleme.
Meyvelerini atarsın.
Ama bir saniye dur bakayım bir.
Çileklerini, muzlarını atarsın. Değil mi?
Tabii canım aynen.
İşte böyle.
Video çekmiyormuşum ne güzel. <laughs> Yok yok hayır, o anı çekmemişim. Şey iyiymiş ya bayağı.
Parçaların hepsi bunlar. Şu parçaları da poşetinden çıkaralım. Hepsini bir yan yana koyalım.
Philips üstün Alman teknolojisiyle donatılmış.
Bayağı ağırmış.
Evet, çünkü bildiğin cam. Bütün parçaları bunlar arkadaşlar. Herkese tavsiye etmiyoruz tabii, şu an daha kullanmadık. Şimdi Pro Blend'imizi bir test edelim. Güzel bir sabah. Önce buzları mı atayım diyorum. Buzları atalım.
Bir buz kırmasını görelim.
Bir buz kırmasını görelim aynen. Önce içine mi atayım?
Onu e, hayır hayır hayır. Önce şeyi onu oturttur, evet.
Takayım mı? Peki.
Birazcık daha bu tarafa. Hayır aşkım. Heh.
Tamamdır, kilitledim.
Tamam, oturdu değil mi? Evet.
Evet. Şimdi takalım. Şöyle birkaç buzumuzu atalım. Milkshake'imizi hazırlayalım. üç tane yeter mi?
Bir tane daha.
Hadi dört olsun. Buzlu olsun birazcık. Sonra şöyle açılırsa bugün. Buzu ilk kırsa mıydım?
Ehe, evet evet. Buzu kır bir bakalım nasıl kırıyor. Görelim.
Önce buzu bir kıralım. Hadi bakayım.
Üstünü de kapat.
Nasıl açılıyor?
Fişi taktın değil mi?
Taktım.
Devam ediyor.
Kısa bir ayarlamadan sonra tekrar geldik. Tam oturtamamışız burayı. Bu da aklınızda bulunsun. Şimdi onu aldık. Bir buz kırmaya basacağız.
Şeyini arttır. Ee, <laughs> çevir.
Buzları parçaladı güzel ama bunu yani
Ama
böyle parçalamak daha iyi bence. Bir de tabii içinde bir şey yok şu an. Buzları sadece kıracak. Tamam, dursun artık. Muzlarımızı atalım biz. Şunu da off'a alayım. Şuradan mı atayım?
oradan şey yapmayı. Ha, tamam. Başka şeyler de atacaksın. Tamam.
Bir muzları da parçalasın görelim diye.
Yani harıl harıl parçalıyor. Biz bunu çıkarıp bütün hepsini atalım içine. Ondan sonra devam edelim. Şimdi muzumuzu filan attık biraz. Her şeyi atıp öyle bir karıştıracağım. Biraz da atom olsun. Fındıktan atalım. Tek başına bir kahvaltı oldu bu zaten. Birazcık ballanalım. Şöyle. Şu bir. Şu iki.
Tamam, yeter yeter.
Tamam.
Bunu da al. Tamam, o kaşığı bana ver.
Bunu ne yapacağım? Bunu neye verdim?
Sararlı.
Saralle. İlginç tatlar. Çikolata da atıyormuşuz.
Ya. Diğerinden alalım.
Tamam. Ee, neyi atmadık?
Süt.
Süt, bir şey daha koyacaktım ama unuttum ya. Neyse. Böyle sıvımızı da ilave edelim. Mükemmel bir karışım. Şunları kenara çekelim. Ve tamam.
Diğer sol taraf kapanmadı tam sen. Neyse.
Tamamdır. Şöyle ona getirelim ve çalıştıralım.
Hızını arttırsana.
Böyle modlardan direkt kendin yapabiliyorsun bu arada. Şu an onda ya. P ne işe yarıyordu mesela? Unuttum.
Kısa süreli diyor. Evet.
Ee, basılı. Buna basınca sürekli smoothiesine devam ediyor. Bir dakika mı iki dakika mı ne sonra kendisi duruyor. Ama bence yeter artık.
Şöyle kapatalım. Artık kıvamına bakalım değil mi? Oba! Kazım büfe misin mübarek? Vakumlu olduğu için biraz bir bardak alabilir miyiz lütfen? Şöyle. Keşke bunu da buzluğa atsaymışız.
Birazcık daha o taraftan.
Elin kameranın önünde olabilir mi?
Elim, elim kameranın önünde değil.
Dondurma atacaktım, aklıma geldi. <laughs> Ve milkshake'imiz hazır.
Tamam, atalım şimdi.
Teşekkür ederiz. Bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Yorumlarda fikirlerinizi belirtirseniz seviniriz.